Bir hilal uğruna gözlerde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla. Atamızdan yadigar yüzüncü yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla. Bir hilal uğruna gözlerde aşkla, kurdu meclisi büyük inançla. Atamızdan yadigar yüzüncü yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla. Yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, kalplerde umut, gönülde sevda. Ne mutlu bize, tüm çocuklara, atamızdan armağan yüzüncü yılda. Yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, kalplerde umut, gönülde sevda. Ne mutlu bize, tüm çocuklara, atamızdan armağan yüzüncü.
Canım öğrencilerim, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum ve çok özledim. Hepinizi öpüyorum.
Üç başla.
Değerli gençler, biz millet olarak milattan önce de, milattan sonra yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde de, yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte de, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda da, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de ve yirmi üç Nisan iki bin yirmide de hep beraberdik ve beraber olmaya da devam edeceğiz. Yine vatanımızın üzerinde bu sefer evlerimizdeyiz. yüzüncü yılını evlerimizden büyük bir coşkuyla yine kutlamaya devam edeceğiz. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Siz bizim umudumuzsunuz.
Sevgili öğrencilerim, herkese merhabalar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.
Herkese merhaba çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Biliyorum okulunuzu, öğretmenlerinizi, arkadaşlarınızı çok özlediniz. İnşallah en yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Lütfen kendinize çok dikkat edin, sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.
Sevgili öğrencilerim, sizi çok özledim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Evde kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba çocuklar. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm çocuklara armağan ettiği bir gün. Sizler bu yurdun temeli ve geleceğisiniz. Sizleri çok özledik. En kısa sürede görüşmek dileğiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Herkese merhaba çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun hepinizin. Sizleri çok özledik. Umarım en yakın zamanda tekrar bir araya geliriz yine eski günlerdeki gibi. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın ve evde kalın. En yakın zamanda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Sevgili öğrencilerim, sizleri çok özledim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Lütfen evde kalın, kendinize dikkat edin. İnşallah bir sonraki görüşmemiz sınıflarımızda olur. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Varsın evde olsun, yeter ki sağlık olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Geleceğin mimarı değerli öğrencilerim. Dünyada atamızdan size armağan edilen ve tek bayram olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyor ve size kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Sizler bizim aydınlık geleceğimizsiniz. En iyi ve en güzel günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, evde kalın lütfen.